Sevgili akrepler, yükselen akrepler, Jüpiter balık seyahati sizi destekliyor olacak ama maalesef ki Satürn'den ve Uranüs'ten aldığınız gergin açılarda bir yandan da bu desteğin hızını kesecek. Sizin sınanma konunuz aileniz, köklerinizle ilgili. Özellikle ve özellikle annenizin, babanızın sağlık durumları tetiklenebilir. Bu konuda aile büyüklerinize dikkat edin lütfen. Taşınma, yer değişimi, ev içinde yapılacak olan tadilatlar, ev alımları, satımları hayatınızda gerçekleşebilir 2022 yılı içinde. Ama ufak tefek pürüzler de olacaktır. Lütfen ama lütfen bu konuda biraz dikkatli olun. Bunun dışında bu yıl sizin içinde sevgili akrepler, sevgili boğalar gibi birazcık zorlayıcı bir yıl olacak. Çünkü tutulmalar sizin akslarınızda gerçekleşecek. Dolayısıyla kendinize tutulma dönemlerinde, ilk videomda zaten tutulmaların tarihlerini vermiştim 2022'ye dair. Özellikle böyle bir ay öncesi, bir ay sonrası o dönemler kendinize ekstra ekstra dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Jüpiter 11 Mayıs 2022 tarihine kadar Balık burcunda ve sizin 5. evinizde. Burada sizin de 2010 yılına gitmeniz gerekiyor. Orada aldığınız kararları gözden geçirmeniz gerekiyor. Muhtemelen birçoğunuza aşk gelecek, ilişkilerden yana şans olacak, birçoğunuzun yüzü gülecek. Belki bazılarınız küçük de olsa bir piyango bile kazanabilir. 5. evden çok güzel destek alacaksınız. Bunun yanı sıra şansınızın daha artacağı, çocuk yapmak isteyenlerin, çocuk sahibi olmak isteyenlerin olabileceği bir dönem, özellikle bahar ayları. Sahne önünde olacaksınız. Kendinize yeni bir takım hobiler, alışkanlıklar kazandıracaksınız. Özellikle 2022'nin dediğim gibi bahar ayına kadar olan süreç sizin için gerçekten keyifli arkadaşlar. Nisan ayına sizin de dikkat etmenize gerekiyor. Özellikle ikili ilişkilerde ufak tefek hayal kırıklıkları olabilir. 11 Mayıs 22 Ekim tarihleri arasında Jüpiter balıktan çıkıp Koç burcuna geçiyor. Burada sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gerekiyor. İş yaşamınıza dikkat etmeniz gerekiyor. İş yerinde çalıştıklarınıza, astlarınıza veya üstlerinize karşı gergin olmamanız gerekiyor. Çünkü çok kaygan bir zemin, her an her türlü sıkıntı yaşanabilir.
Düğümlere geldiği zaman sizin de 7. ve 1. ev tetiklenecek. Yani bu ne demek? Siz birazcık ikili ilişkiler ve ortaklıklar ve evliliklerden yana üzülebilirsiniz. Çünkü Güney düğüm akrepte. Güney düğüm bize kaybettiren, bizi zorlayan ve karmik olan yöndür. Kuzey düğüm bizim gitmemiz gereken yol, bizi kazandıran Jüpiter gibi işleyen taraftır. Dolayısıyla belki de siz 7. evle ilgili konulardan darbe alıp, sınanıp, yorulup birinci eve direkt kendinize, belki özgürlüğünüze döneceksiniz. Belki de kendinizi çok fazla yatırım yapacaksınız. Bitmeye yüz tutmuş olan hiçbir şeyi zorlamayın. Sular tersine akmıyor çünkü arkadaşlar. Ve Mars Retrosu'na geldiğimiz zaman da finansal alanda özellikle kredi, nafaka, banka problemleri ve sağlık çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buralardan gol yemeyin arkadaşlar. Lütfen hem sağlığınıza dikkat edin hem de kesenize dikkat edin. Yılı kapatırken maddi kaynaklarınız gerçekten sizi zorlayabilir. Genel olarak sevgili yükselen akrepler ve akrepler 2022 yılı sizin öz değerleriniz, sağlık, kariyer, ev konuları, aileyle ilgili bir takım durumları, aşk ve ikili ilişkiler konusunda bazen şans, bazen şanssızlık, inişler, çıkışlar olarak devam ediyor. Dediğim gibi sizin için de kadersel bir 18 ay, çünkü tutulmalar sizin yükseleniniz ve güneşinizin üzerinde gerçekleşecek. Harika bir yıl olsun, mucizeler her daim sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın.